Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım. Bu videonun gerçekten hoşunuza gideceğini düşünüyorum. İlk öncelikle neler yaptığımı sizlere söyleyeyim. Daha sonradan izleyin sizler. İlk öncelikle zırh betamızı, mavi çeliğimizi bastık. Basarken neler istediğini az çok sizlere göstermek istedim. Ee, gargoyle kesmedim de nasıl kesildiğini, neler attığını gösterdim. Aynı şekilde kırmızı ejderhayı da neler attığını, nasıl kesildiğini vesaire gösterdim elimden geldiğince sizlere. Umarım bu video hoşunuza gider. Eğer bu video hoşunuza giderse kesinlikle e, kanalıma abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bizim aramıza katılabilirsiniz. Videoları likelayarak da destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda görmüş olduğunuz pul pençelerimiz hazır. Artık mavi çeliğimizi dönüştürelim diyorum. Paraya kıydık. Mavi çeliğimizi aldık. Şöyle bir şunları bir alayım. Ön kısma dönüştürürken dört pençe, dört pul, on ruh taşı, ayrıyeten de elli M para istiyor. Bunu dönüştürüyoruz. Haydi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle bir giymek istiyorum artı sıfır şekliyle. <laughs> Bunu dokuz yaptığımızda çok daha güzel gözükecektir. Yavaş yavaş basmak istiyorum. Aa, otuz sekiz tane ruh taşımız var. Gittiği kadar basacağız. Gitmediğinde artık ruh taşı toplayacağız. Geleceğiz derken şeytan küllerine geçtik. Yandı bir. Yandı iki. Hop. Yandı üç. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu muskayı takalım be. Belki bir faydası dokunur. Son iki hakkımız. Bu böyle giderse hani şeytan külünde bunu yapıyorsa ileride ne yapar? Artık onu da siz düşünün. Hop. Allah be. Sıçtık. Hemen bir C H atıp geleceğim ben. <laughs> Son şansımız zaten. C H'mizi attık. Şimdi tekrardan basıyoruz. Bu son hakkımız. Son hakkımız ve artı beşe beşinci deneyişimiz. Bu sefer geçirebileceğiz mi? Haydi bakalım bismillah dedik. Beşinci seferde de artı beşe yandı. Aa pardon. Beşinci sefer artı dörde yanıyor arkadaşlar. <laughs> Bayağı uğraşacağız ya. Bir adet şeytan külümüz vardı. Bir tane daha aldım. Aşırı pahalı, pahalı fiyatları. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Artık hani <laughs> bir şekilde bunları basacağız. Çevirdik yaptık bir kere. Haydi bismillah. Allah Allah. Gene yandı. Bakalım ayarlayabilirsek devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan iki adet şeytan külümüzü aldık. Artık hiçbir şey yapmayacağım. Direkt basacağım. Umarım geçer. <laughs> Of of. Arkadaşlar şeytan küllerini hazırdık. Şimdi tekrardan basıyoruz. Bas bakalım geçecek mi?
İşte bu. sekizinciye geçti. Allah, sekizinci denememizde şeytan külünü açtık arkadaşlar. Şimdi neler istiyor bakıyoruz. Buz küresi artılı ve ruh taşı üç adet. Hadi bakalım basalım tekrardan. Çok güzel. Onun geçmesi pek önemli değildi ama. Kuvars kumu üç kere deneme hakkımız var. Hemen bunu da deniyorum. Hop. Yandı. Bas. Hadi bakayım geçecek mi bu sefer? Şey, kuvars kumuna adamsın işte bu. Lan hesap kendinden geçti. <laughs> Büyülü tohum bir adet lazım. Bunu ayarladıktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere artı yedi bir mavi çeliğimiz vardı. Su kristalleri işte onları bir ayarladım ben, şu an üç tane var. Fakat bir kere deneme hakkımız var. Şimdi bunu bir deneyeceğiz. Umarım geçer. Haydi bismillah. Of be. Her yandığında bize bir bayağı bir pahalıya mal oluyor. Bir adet daha su kristali bulduğumda tekrardan geleceğim. Su kristalimizi bulduk arkadaşlar. Tekrardan artı sekize deniyoruz. İnşallah geçer. Ve bizi daha fazla uğraştırmaz. Hani bir an önce bunu artı dokuz yapıp beta'ya çevirmek istiyorum çünkü. Bizim burada bir şeyimiz vardı ama. Heh, karma muskası. Bunu takacağım. Hani belki bir faydası dokunur. Hiç mutlu değilim ama. Haydi bismillah. Şöyle bir kere daha ayırıyorum. Evet. Yandı. Gerçekten muazzamsın ya. Vallahi bak. Şu çeliğimizi bir kere daha deneyeceğiz. Bir adet daha su kristali buldum. Bir tane zaten vardı. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt basıyorum şöyle. <laughs> Adamsın lan. Artı sekiz. Ne istiyor dokuza? Mavi kristal. beş adet var. iki defa deneme hakkım var abi. Bas. bir yandı. Hiçbir şey yapmayıp tekrar yine basacağım. Haydi abi. Adam. Sen var ya sen adamsın. Artı dokuz oldu. <laughs> Hemen bunu dönüştüreceğiz. Şimdi Sempoyenko'ya geldik. Buradan hemen şöyle metalle dönüşmüyor gördüğünüz üzere bırakıyoruz. iki yüzden para altışar tane ot istiyor. Artık beta zırhımızı basıyoruz abi. İşte bu. Hop. Şöyle bir giyelim. Gerçekten güzel oldu. Buna isterseniz şöyle bir artı basmaya başlayalım. Hemen. Ruh taşı zaten bildiğiniz üzere artı basmaları hep istiyor. Aha. Ulan buna da mı şeytan külü istiyorum be? dört tane istiyor, dört. Artı üç şu anda. Artı dörde. Abo. Vallahi var ya çok sıkıntı olacak. Tahminimce şeytan külü isteyecek. Büyülü tohum isteyecek. yedi sekiz dokuza ise bu kenetlerden isteyecek diye tahmin ediyorum. Umarım öyledir abi. Ayarlamaya çalışayım ben bunları da. dört adet şeytan külümüzü topladık. Şimdi zırhımızı artı dörde deniyoruz. Umarım geçer. Hop adam. İşte bu. Şimdi artı kaç oldu? dört oldu. Artı beşe deniyoruz. Ne istiyor bizden? Buz küresi artılı. Satılıyor mu? Bakalım hemen. Buz küresi artılı, buz küresi artılı satılmıyor. Ben bunları bir yan hesaplarımda vardı bayağı bir. Onları toplayıp hemen geleyim. Yan hesabımızdan buz küresini bulduk. Şimdi artı beşe tekrardan deniyoruz.
Güzel. Artı altıya dört adet kuvars kumu istiyor. üç tane var. Bir adet daha bulup tekrardan artı basmaya devam edelim. Bir adet kuvars kumu aldım. Hemen artı altıya deniyoruz. Umarım geçersin. Haydi bismillah. Yandı. Şimdi dört tane kuvars kumu bulmamız lazım. Bulursam basma işlemine devam edeceğiz. Tekrardan bir artı altıya deniyoruz. Kuvars kumlarımızı bulduk. Umarım geçersin. Yandı. Ulan az istemiyorum. dört tane istiyorum. Niye yanıyorsun ya? Arkadaşlar dört kuvars kumu daha aldım. Basıyorum. Bastım. Yandı. <laughs> Lan oğlum hızlı yapayım dedim. Gene yandı ya. Hayır yani çok da para gidiyor. Tekrardan zırhımızı artı altıya deneyeceğiz. Bu kaçıncı oluyor saymadım. Umarım bu sefer geçer ve daha fazla bizi uğraştırıp zarara sokmaz diyorum. Ve şöyle biraz oynamak istiyorum üzerinde. Haydi bismillah diyorum. Haydi abi geç. Bastım. Of of. Arkadaşlar gene aldım. Valla son paralarımız artık. Geçti geçti geçmediği takdirde daha da bunu basamayacağız. Para kasmamız gerekecek. Umarım geçersin be. Hadi bismillah diyorum. Hadi be hadi be. Lan şunu kapatayım dur. <laughs> Çok takıldı gözüme. Hadi adamsın be. Artı altı. Artı yediye büyülü tohum dört tane. Şu kenetlerden falan nedir istemiyorsun? yediye sekize dokuza bunlardan istesen çok daha hoş olurdu. Zaten mavi çeliğini istedim. Vallahi yapacak bir şey yok artık. Bunları ne zaman bulduk o zaman basarız. Arkadaşlar şimdi beta zırhımızı artı yediye deneyeceğiz. Ee, bunu kadim metalle denemek istiyorum. Nedeni büyülü tohum dört adet istediği için. Kadim metalle deniyorum. İnşallah geçer. Ve bizi daha fazla uğraştırmaz. Zaten hani <laughs> sömürdük, para pul kalmadı. Haydi bismillah. Bas abi, adamsın lan. Artı yedi. sekize ne istiyor hemen bakıyorum. sekize oha. Su kristali dört tane. <laughs> dokuza da dört tane mavi kristal isteyecek o zaman. Hayda. Ben bunlar ikişer tane ister diye hesaplamıştım ya. E yapacak bir şey yok. Bu şimdilik bu şekilde artı yedi takılacağız. Şöyle giyeyim bakın bir parlamasına vesaire. Yani pek de parladığı söylenemez ama en azından yani artı yedi oldu ya. Eyvallah kardeş, sağ olasın. Ya bunu ayarlayabilirsek tekrar bir deneyelim ya.
Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere böyle çölde kırmızı ejderha çıkıyor. Buraya tabii ki girmeyeceğiz. Adamlar zaten yardırmış, kesiyorlar. Şöyle ne yaptığını sizlere bir göstermek istiyorum. Silah matkabı, silah zırh matkabı. Sonra kadim metal, incilerden atıyor, tatlı punç atıyor, ay ışığı sandığı, silah kostümü, Afrodit isim izi, Afrodit eşya değiştirme, Afrodit mührü, kemer sandığı, turkuaz iksir, beyaz iksir, evcil hayvan sandığı ve kostüm sandığı atabiliyor bundan.
Şöyle yere düşenlere bakalım hemen. Silah kostüm, e, normal kostüm sandığı, Afrodit mührü. Bunu gördüğünüz üzere Heros loncası burada bazıları dönüştü. Seri şekilde eritti. Bunlar hangi bayrak? Kırmızı bayraklar sanırım. Zaten genelde kırmızı bayrak bu tarz, hani işte gargoyle olsun, kırmızı ejderha olsun. Biz bunlara pek bir şey yapamıyoruz. Tek başıma giremem zaten. Hani göstermek istedim neler düşebildiğini. Kırmızı ejder bu şekilde. Arkadaşlar şimdi Gargoyle köyüne geldik. Buradaki olayı size anlatmak istiyorum. Burada binek çağrılmıyor mu? Bir dakika. Bu haritada binek kullanamazsınız diyor. Evet, ilk şeyimizi öğrenmiş olduk. Bu haritada binek kullanamıyoruz. Şöyle size skill'lerimi göstereyim. Zihinsele döndüm. Güçlü beden, ruh vuruşu ve şiddetli vuruşu. Perfect açtım. Burası bayağı dolmuş be. Diğerlerini açmadım henüz. Ruh taşı lazım oluyor artı basmaya. Öncelikle ilk hani ne attığına bakmak istiyorum. Benden uzak durun. Şöyle zırh, silah matkapları, kadın metal, silah kostüm sandığı, binek isimizi, Afrodit isimizi, Afrodit eşya değiştirme, Afrodit mührü, inciler, sarı iksir, pembe iksir, kemer sandığı var. Ve evcil hayvan sandığı, kostüm sandığı atıyor. Şu sağ tarafta giren kişilerin e, loncasını gösteriyor. İşte şu an Heros, D S C, Kairos diye loncalar vuruş yapıyor. yüzde dokuzluk kısmını Heros loncası vurmuş. Şöyle göstereyim sizlere. Katılım elli üç diyor. D S C'den otuz bir kişi katılmış toplamda. Burada insanlar birbirini kesebiliyor aynı zamanda. Sadece boss odaklı değil. Boss'a en çok kim vurursa ödülleri o lonca kapıyor. Şu anda yüzde seksen dörtlük bir canı var. Gerçekten Heros loncası şu anda içinden geçiyor. <laughs> Bize de vuruyorlar. <laughs> Yani pek bir şans yok aslında şurada, hani diğer loncaların. Adamlar elli üç kişi girmiş. Daha ne olsun.
Ya Gargoyle'u göstermek istedim. Nasıl kesildiğini, nasıl bir mantık olduğunu Gargoyle'da. Burada keselim artık. Zaten yapacak bir şeyimiz yok burada. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider ve bana destek olmak için abone olup like atarsınız. Eğer e, benden istediğiniz bir şey olursa, çekmek istediğim bir video vesaire bir şeyler, yorumlarda bunları belirtiniz. O yönde ilerleyelim. Şimdilik videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.